Değerli dostlar, merhabalar. Aydın Didim. Marka Emlak Grup'tan ben Yüksel Duymaz. Değerli takipçilerimiz, kıymetli müşterilerimiz, sizleri bugün Didim'in en ucuz, en ekonomik iki artı bir dairesini tanıtmaya çalışacağım değerli arkadaşlar. Görmüş olduğunuz bu apartmanda iki artı birimiz yüksek giriş. Bakın bir, iki, üç katlı birinci katı. Bu yerden yüksek. Mahalleye görüyorsunuz. Yaz kış oturulan bir mahalle. Didim'in en havadar, yeni gelişen mahallelerinden birisi. Havadar derken bu bölgede klima istemeyen, yazın iyotlu havanın yüksek olduğu kova, astım hastasının, romatizma hastalarının tedavi ettiği tam noktada bu daire değerli arkadaşlar. Buranın havası parayla değişilmez. Ama lakin Didim'in en ucuz iki artı bir dairesi bir artı birden daha ucuz. Sıkıntısı var? Hayır. İhtiyaçtan bugün için satılık. Değerli arkadaşlar, şöyle bir dairemize girelim. Burası bahçe alanı. Bahçe alanları çok geniş. Değerli arkadaşlar, dışarıdan göstereyim. Dairemiz şu. Evet. Sonra şöyle böyle yorum yapmayın. Biz Didim'e kadar geldik. Aradığımız bulduk demeyin. Evet, bu dairenin fiyatı bugün için dört yüz on bin T L. Biraz pazarlığımız var. Evet, dört yüz on bin T L biraz pazarlığımız var. Bu yerden yaklaşık görmüş olduğunuz gibi öbür tarafları bir buçuk metre, bu tarafları bir metre civarında yüksek. Didim'de herhangi bir topraktan nem alma, su alma, rutubet alma gibi Didim'de böyle bir şey yoktur. Didim'in toprağı kumsal ve alt bölgeleri kayalıktır. Değerli arkadaşlar, onun için endişeniz olmasın. Evet, apartmanımıza giriyoruz. Bu son kalan dairemiz değerli arkadaşlar. Bak mahalleye görüyorsunuz. Sonra biz daha başına mı geldik, şehir içine mi geldik demeyin lütfen. Evet, burası bulvara sadece üç yüz metre mesafede, üç yüz metre mesafeden dolmuş otobüs geçiyor değerli arkadaşlar. Dairemizin çok küçük rütük rütüş işleri kaldı. Ya kusura bakmayın işte yürüyüz ya, dil kayması oluyor işte.
Şöyle burası hol. Görmüş olduğunuz gibi. Çelik kapısı. Detaylı bakın değerli arkadaşlar. Holden girdiğimiz zaman şöyle detaylı göstereyim sizlere. Çelik kapı, hol. Burası salon, mutfak. Bak ufak, büyük demeyin, bak detaylı gösteriyorum. dört yüz on bin T L. Didim'de bu bölgede bir artı birler dört yüz elli dört yüz yetmiş bin T L oldu değerli arkadaşlar. Türkiye'nin ekonomik durumları belli. Maalesef yorum yapmıyorum. Takdiri sizlere bırakıyorum. Evet, dört yüz on bin T L'den biraz indirim var. Krediye uygun. Değerli arkadaşlar, bir artı bir dört yüz elli bin T L vereceğimize bu sıfır olan iki artı bir dairemizi almanıza tavsiye ediyorum değerli arkadaşlar. Şu anda burada balkon yok. Balkon bugün yarın yapılacak. Bu bölge gördüğünüz bölgede şöyle detaylı göstereyim. Sonra bize demeyin. İsterseniz parası, paranızın bir bölümünü içeri alabilirsiniz. Balkon yapılana kadar bir beş bin T L gibi. Değerli arkadaşlar, o mal sahibiyle sizin elinizde kalmış olan bir anlaşmadır. Ama mal sahibi benim çok sevdiğim, sözüne sadık birisi, kefil olurum. yirmi yıldır ticaret yaptığım birisi. Değerli arkadaşlar, buraya küçük bir kardolabı yapabiliriz. Yatağımızı, yorganımızı, fazla eşyalarımızı koyabiliriz. Odaları orta şekerli. Ne büyük ne küçük. Bu dairenin fiyatı da küçük değerli arkadaşlar. Sıfır. Binada toplam altı daire var. Bunun beş tanesi satıldı. Son bir adet kaldı. Hatta bunu da satmıştık. Adam iş yerinden izin alıp gelemedi. O yüzden kaldı. Yurt dışından. Ve binada oturan insanları söyleyeyim. üç tane öğretmen arkadaş var. İngiltere'den oturan Türk vatandaşı var. Hemşire var. Binada oturan insanların kişiliğini söyledim sizlere samimiyetimle ve onları dairesini ben verdim. Değerli arkadaşlar, bu daireye almanızı tavsiye ederim.
Görmüş olduğunuz gibi banyosu, bakın ne kadar rahat, ne kadar da geniş. Havalandırması, ışık sistemi, bir villadaki olan banyo burada var değerli arkadaşlar. Duşta takım, takımlar, bak banyosu gayet geniş. Kameradan siz ufak görebilirsiniz. Emin ol çok geniş banyosu, içi, kabinin içi. Çok rahat. Herhangi bir kimse kusur asla bulamaz. Değerli arkadaşlar. Evet, dairemizi gördük. Bunu derler ya, yetişen alır. Bu daireye yetişen alabilirliğini samimiyetimle söylüyorum. Ben yirmi yıldır bir yörük asıllı çocuk olarak, aydınlı olarak hizmet veriyorum. Doğrulardan hiç şaşmam. Ben insanların beynine girip de üç beş bin T L komisyon ihtiyacım gerçekten yok. Ben hayırsever bir insanım. Onun için parası ekonomik olan, az olan ayıp değil. Bir Didim'de yazlım olan kişileri tercih ediyorum. Evet, çok fazla yorum yapmak istemiyorum. Beni izlediğiniz için lütfen çok çok teşekkür ediyorum. Lütfen YouTube kanalımıza abone olun. Desteklerinizi esirgemeyin. Biz sizler için gecemizi gündüzümüzü katıp sizler için Didim'in en uygun dairelerini bulup hizmet vermeye çalışıyoruz. Artı Didim'de ne istiyorsanız villa, dubleks, daire, denize sıfır, on beş personel arkadaşım ile ben ofis sahibi olarak, bir işçi olarak sizlere hizmet veriyorum. Beni gerekse WhatsApp üzerinden, telefon üzerinden yedi yirmi dört saat ulaşabilirsiniz. Ben bile ben bir işçiyim. Hizmetkar insanım. Hizmet vermeyi çok seviyorum. Lütfen beni bağışlayın. Biraz yorumlarımı uzattım. Ben hizmetkar bir insanım. Teşekkür ederim. Kanalımıza abone olun lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.